Efendim hayatım.
Arabayla ilgili gelen ya da arayan oldu mu?
Ben bugün arabayı aldım, tamire götürdüm.
Ne? Ne yapıyorsun sen? Kendi başına niye karıştırıyorsun? Ben halledeceğim demedim mi? Niye elliyorsun, oynatıyorsun arabayı sen?
Ben öyle kal kalmasın diye.
Bir kere lafımı dinlesen olmaz mı? Ben halledeceğim dedim sana. Bir kere lafımı dinle. İnşallah Oktay yaptı kazayı falan dememişsindir.
Yo, seni karıştırmadım.
E nerede şimdi araba?
E, bitince alacağım. Sana mı bırakayım, ne yapayım?
Hayır, bana falan bırakma arabayı. Sende kalsın. Tamam mı? Bak bu sefer lafımı dinle. Araba sende kalsın.
Oktay, niye bu kadar büyüttün ben anlamadım gerçekten.
Hadi tamam, kapatmam lazım.
Davanın sanığı sevgilin Oktay. Ya bu öğrenilirse başına neler gelecek biliyor musun?
Başka çarem yok. Meryem bana güveniyor.
Sen ona güveniyor musun peki?
Onu kurtarmak zorundayım. Meryem'i öylece bırakıp hayatıma devam mı edeyim?
Meryem bu davadan yırtarsa devam edebileceğin bir hayatın olmayacak. Çünkü Saygunlar senin tepene çökecek. Bu kız birini ezmedi mi? Bırak çeksin cezasını. Saygunlar düşsün yakandan. Sen de kurtul bu işten. Öyle saçma bir fedakarlık için ayağına prangalar takma. Onun için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Gece sen arabadan indikten sonra o kızı gördün mü?
Görsem durmaz mıydım Meryem?
Polis kıza yaklaşan ayak izleri bulmuş.
Kendimde değildim. Karanlıktı, yağmur da vardı. Fark etmedim. Birini çarpmış olabileceğimiz aklıma bile gelmedi. Sadece bizim suçumuz değil. İnan ki değil. Kader.
Kız öldü Oktay. Kader deyip çıkamayız işin içinden.
Hepsi benim suçum. Gidip onlara her şeyi anlatacağım. Seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Bunca yıllık emeğimiz var. Savcılığın biter gider.
Bitsin.
Ben üstlenirsem bana ne olur? Ne kadar ceza alırım?
Birkaç ay.
Yapabilirim.
Olmaz Meryem.
Sen sanık olursan kim bilir davaya kim bakacak? Senin itirafının bize bir faydası yok ki. Ama eğer ben olursam sen... Sen bir şeyler yapabilirsin. Madem birkaç ay diyorsun. Bunca zaman ben çalıştım. Şimdi sadece rolleri değiştiriyoruz, tamam mı?
Bu borcu asla ödeyemem.
Borç vermiyorum sana. Sadece babama göz kulak ol, senden tek isteğim bu.
Meryem yapma.
O gece neden yemeğe çıkardın beni?
Ben...
Yüzük mü almıştın?
Evet.
Niye sormadın?
Heyecanımı bir türlü yenemedim. Evin önüne gidince söylerim diye düşündüm. Sonrasında biliyorsun zaten.
Ben yaptım diyeceğim. Kazayı ben yaptım. Tek başımaydım, görmedim.
Meryem.
Tutuksuz yargılama isteyecekmişsin. Bitirirler seni.
Hiçbir şey yapamazlar.
Meryem buradan çıkarsa sen o koltukta oturabileceğini mi sanıyorsun?
Ne olacaksa olsun.
Ya ilişkinizin duyulmasından korkmuyor musun? Hadi onu geçtim, o gece senin arabada olduğunda anlaşılırsa. Olabildiğince çabuk kurtar kendini sargunlardan. Bu kız için kendini yakma.
Onu hapse nasıl gönderirim?
Meryem bugün hapse girmezse yarın sen gireceksin. Sevgilim, bir şey yapmak istiyorsun biliyorum ama artık çok geç.
Hiçbir şey siz istiyorsunuz diye olmayacak.
Yahu biz buraya bir şey istemeye gelmedik ki. Bir şey vermeye geldik.
Açın kapıyı, çıkacağım.
Ya çıkacaksın. Çıkacaksın da buradan dur bakalım girdiğin gibi mi çıkacaksın? Ben sana diyorum ki başına devlet kuşu kondu. Doğru yerde, doğru zamandaymışsın.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum.
Oğlumun canını yakan o kadının en ağır cezayı almasını istiyorum. Karşılığında Sargun Holding'in hukukla ilgili işlerinin başına getirileceksin. Yapılan her ticari anlaşmadan yüzde alacaksın.
İddia makamı ne diyor? Buyurun savcı bey.
Sanık Meryem Akça'nın ifadesi ve kaza yerinde yapılan tespitler neticesinde
Kaza değil, cinayet bu.
Alın bunu işi.
Benim sevdiğim kadın öldü. O öldürdü. Katil o. Karşınızda. Katilsin sen. Korkak bir katilsin.
Mahkemeye müdahale edemezsin. Çık dışarı.
sanık Arif kızı Meryem Akça'nın bilinçli taksirle adam öldürme suçu işlediği itirafı ile sabit olup iddia makamı olarak sanığın tutukluluk halinin devamına Türk Ceza Kanunu'nun ve Ceza Genel Kurulu'nun iki bin yediye iki yüz yirmi bir ve iki bin sekize yüz seksen beş sayılı kararlarındaki maddeleri uyarınca en ağır hapis cezası ile sekiz yılla yargılanmasını talep ediyorum.
Oktay.
Eskisinden yabancı, gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.